Evet, karşılaşmayı bekleyen futbolcularımızı görüyoruz şu anda. Sahada bir karşılaşma devam ediyor. Saat 13'te başlayacak karşılaşmaya sporcularımız oldukça hazır. Birkaç futbolcumuzla görüşmek istiyoruz. Evet, Beril Nisa. Bugünkü maçla alakalı düşüncelerini alalım. Nasıl hissediyorsunuz? Takım nasıl hazırlandı?
İnşallah yeneceğiz. İnşallah yeneceğiz. Şeyiz, iyi hazırlandık. İnşallah yeneceğiz.
Evet. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Şimdi de takımımızın yıldızlarından Aday'la birlikteyiz. Adacığım, bugün nasıl bir karşılaşma bekliyor bizi?
Takıma güveniyorum. Yeneceğiz. <laughs> Kaybetmeyeceğiz.
İnşallah başarılar diliyoruz. Evet, takımımızın diğer futbolcuları şu anda diğer karşılaşmayı izliyorlar. Evet, tribünde Hira'yı görüyorum. Hira, ne düşünüyorsun Hira'cığım bugünkü karşılaşmayla alakalı? Kendini nasıl hissediyorsun?
Kazanacağımızı düşünüyorum. Eğer birlik olup paslaşırsak, güzel paslaşırsak kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah.
Tebrikler. Evet Serracığım, senden de birkaç cümle alalım.
Ben de kazanacağımızı düşünüyorum. En kötü beraberlik düşünüyorum.
Başarılar diliyoruz size. Dilay, senden de bir iki cümle rica edeyim.
Fark atacağız.
Fark atacaksınız. Dilay çok iddialı. Dilay kendini bugün hem kendine hem takımına çok fazla güveniyor. Hepsine başarılar diliyoruz.